Çektik hatta. O Dadaab dediğimiz bölgede küçük bir kasaba var orada ve o kasaba dediğimde hani şöyle bir belki 50-60 tane yine tenekeden yapılmış dükkanların olduğu yerler. İki dükkan yan yanaydı. Birinin adı Bosna Shop, diğerinin adı da Bağdat Shop.
Hmm.
Şimdi aslında ve o dükkanların sahipleri de Kenya Shop.
Hmm.
Yani bu aslında bizim medeniyet dünyamızın hinterlandını ve hala insanlarımızın yüreğinde o medeniyetin devam ettiğini gösteriyor. Bu nedenle biz demin de ifade ettim, beyaz gördüklerinde hemen bir batılı olduğumuzu zannederek tepkisel yaklaşıyorlar. Gerginler, örneğin hele bir fotoğraf makineniz falan varsa çektirmek istemiyorlar.
Hmm.
Ama şöyle bir selam aleyküm der demez, işte ben Türk'üm ya da işte I am a Muslim falan böyle dediğinizde hemen değişiyor tavırlar, yaklaşımlar.
Peki. Hı hı.
Ve hakikaten özellikle Sayın Başbakanımızın, hükümetimizin şu son dönemdeki ataklarıyla birlikte yine orada Türkiye'ye karşı çok ciddi anlamda bir ilgi alaka oluşmuş durumda. Yardım çalışmalarını yani abartmış olmayız. Bunu yerinde gidip görenler de aynı teşhiste bulunacaklardır. Türkiye ve ötekiler diye özetleyebiliriz. Bir tarafta bütün kuruluşlarıyla Türkiye orada hakikaten buradan gönüllü kuruluşlarımızın hepsine tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Amin.
Ve bütün bunlara destek veren kardeşlerimizden, ülke insanımızdan da yine Ramazan'ın bereketiyle onlardan da Cenab-ı Hak razı olsun diyorum.
Amin.
Çok ciddi anlamda her biri kendince bir alan belirlemiş. Yani her gün mesela binlerce insana, bir de çok artık şey olmuşuz biz ülke olarak, böyle çok pratik olmuşuz, çabuk organize oluyoruz. Yani insanlar oturuyor, A kuruluşundan gelmiş, B kuruluşundan gelmiş, diğer masada oturuyor.
Hı hı.
Hemen bir araya geliyorlar arkadaşlar, aynı otelde kalanlar falan. Ne yapalım, ne edelim, birlikte hemen beraber bir organizasyon bile yapma yeteneklerine sahipler. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sadece kamp bölgesine şu anda günlük 6.000-7.000 kişilik iftar ve sahur yemeği çıkartılıyor şu anda.
Hı. Ama orada 500-600 bin kişi var diyorsun.
Ama 500 bin kişi var orada.
Yani daha da çok ihtiyaç var.
Tabii çok ihtiyaç var. Yine her gün ortalama yine aynı sayıya yakın bir rakamla erzak yardımında bulunuyor. Bunlardaki kumanyalar da ortalama her bir aileye bir ay kadar yetecek miktarda bir erzak.
Hmm.
Ama şunu da söylemek lazım ki sadece ülkemiz yok orada. Başka sebeplerle, başka amaçlarla maalesef bölgeye gidip gelen daha çok bizim dünyamızdan olmayan bir takım kuruluşlar da var. Bunu da ifade etmek lazım ve biz belki de vakit darlığıyla bir cümle daha ifade etmek isterim. Garissa'daki hastaneyi ziyaretimizde başhekimi şu sözleri söyledi bize.
Buraya gelen yardım etmek istiyoruz diyen çok insan var. Ama biz onlardan bir şey istemeye utanıyoruz. Fakat siz bizim kardeşimizsiniz. Kardeş kardeşe yardım eder ve biz bunun için de hiç çekinmeyiz, utanmayız.
Evet.
Yani buradan çağrım şu, gelin kardeşlerimizi başkalarına bırakmayalım ve bütün gücümüzle yine bu kardeşlerimizi bu sıkıntıdan kurtulmaları noktasında her türlü yardımı, desteği, gayreti gösterelim diyorum.
İnşallah.
İnşallah bu civan mertliği de gösteriyoruz ve göstereceğiz.
Çok hassas bir nokta olarak şunu özellikle sormak istiyorum ki gündeme gelmiş olsun, biz de orayı biraz daha iyi tanımış olalım diye.
Evet.
Şimdi siz dünyanın farklı bölgelerinde, farklı ülkelerindeki Müslüman olan doktorlar bir araya gelmiş ve dünyanın dört bir yanındaki işte ihtiyaç sahibi olan insanların bulundukları noktalara gidiyorsunuz.
Evet.
Orada tıbbi hizmet veriyorsunuz. Sizin bu yaptığınıza benzer şekilde sağlık hizmetleri götürmek adına mesela işte Müslüman olmayanların oluşturduğu gönüllü kuruluşlar, bir anlamda misyonerlik faaliyeti de bunun yanında ilave ederek yapmak adına gitmiş olan kuruluşlar var mı?
Hı hı. Evet. Evet. Bu aslında genetik bir yapıya dönüşmüş durumda. Elbette var. Bunu çok uzun süreden beri biliyoruz. Biz nasıl ki ülkemizden bir takım gönüllü kuruluşların oluşması ve bunların insanlığa yardımcı olması noktasında bir gayret içerisindeysek, bunu yaparken de bu insanlar dinlerini değiştirsin, efendim bu insanları yavaş yavaş sömürgeleştirelim anlayışıyla nasıl ki yapmıyorsak, birileri de hakikaten bütün örgüyü, bütün yapıyı bu anlayış üzerine kurmuşlar ve bir şekilde biz şu kanalla veya şu kanalla gidelim, arkamızdan da başkaları gelsin, yine bizim diğer kuruluşlarımız gelsin ve bizim bu ülkede yurtlanmamız, bu ülkenin bütün yeraltı, yerüstü kaynaklarını sömürmemize uygun bir zemin oluşsun anlayışıyla maalesef hala bu bölgelerde bulunuyorlar.
Evet.
Ve bizim zaten endişe ettiğimiz ve eleştirdiğimiz nokta bu. İnsanlık ailesi olarak hepimizin iyi değerler, insani değerler bağlamında Müslüman veya Müslüman olmasın, herkesin o fıtri olana, fıtrata dayanan vicdana uygun davranması gayet doğal ve buna uygun şeyler yapılmalı.
Hı hı. Evet.
Ancak görüyoruz ki maalesef birçok kuruluş sağlık hizmetini yine bir misyonerlik faaliyetinin bir boyutu olarak ifa ediyor.
Hı hı.
Bir başka kuruluş orada bir takım gıda dağıtımı ya da işte beslenme solüsyonları, mama dağıtımı falan bu tür çalışmalar yapan kuruluşlar var. Ve bunların tamamı da büyük oranda bahsettiğiniz misyonerlik teşkilatlarıyla birlikte beraber aynı organizasyonun bir uzantısı olarak maalesef çalışıyorlar. Ve orada da yine bunu gördük.
Hı hı.
Hatta şunu da ifade etmek lazım. Bu kuruluşlar Birleşmiş Milletler nezdinde akredite oldukları için o alanda daha rahat hareket edebiliyorlar, daha görünür olabiliyorlar ve kendi tabelaları, kimlikleriyle de ortada daha rahat çalışabiliyorlar.
Hı. Evet. Hı hı.
Bunun için bizim yardım kuruluşlarımızın belki bir an önce akredite olmaları da gerekiyor Birleşmiş Milletler nezdinde.
Evet.
Bir taraftan yardım çalışmalarının boyutlarını da demin ifade ettiğiniz gibi 500 binlere varan bir rakam var burada. Biz şu anda ancak bu 500 bin kişilik insan grubundan en çok onda birine ulaşabilir durumdayız toplamda.
Hı hı.
Ve bu da yardım çalışmalarının gerek yardım bağışların miktarının artması noktasında, gerekse organizasyonların da çaplarını daha da büyütmesi, arttırması noktasında da daha alacağımız çok mesafe olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Orada bizim unutmamız, geride bıraktığımız, unuttuğumuz her bir insanın da bizden hakkının olduğunu bilerek davranmamız lazım.
Süremizi açtık aslında ama son bir soru sorayım. Ondan sonra artık müsaade isteyeceğiz. Şimdi benim anladığım şu sözlerinizden ki uluslararası bazı güçler bölgeyi rahatta bırakmıyorlar.
Evet.
Yani sadece açlık, kuraklık yok bölgede. Açlık, kuraklığın yanı sıra bölge moral anlamında da rahat, şöyle bir nefes almak anlamında rahat değil.
İstikrarsız. Evet.
Kendi içinde bir düzenleri yok. Yeraltı kaynağı mı var? Nasıl bir zenginliği var? Yani sömürülecek bir şeysi mi var bölgenin ki hatıra bu geliyor?
Evet.
Ne var ki orada rahat bırakmıyorlar? Yani niye şimdi Somali, hani bunu sömürsen ne olacak, sömürmesen ne olacak gibi insan düşünüyor.
Bölgenin
Neden uluslararası güçler bölgeyi rahat bırakmıyorlar yıllardır?
Evet. Bölgenin en önemli kaynağı konumu, coğrafi konumu.
Konumu. Hı hı.
En önemli kaynağı bu ve Afrika altın boynuzu, Afrika boynuzu her dönem yani 1800'lü 1700'lü yıllardan itibaren hatta 1600'lü yıllara kadar dayanıyor bu. Örneğin Afrika'ya sömürgeciliğin girmesinde daha çok deniz yoluyla tabii ki gitmişlerdir ve özellikle Aden Körfezi, Hint Okyanusu bölgesi çok ciddi bir giriş kapısı olmuştur. Ve uluslararası tüm ticaretin gidiş gelişinde de bu bölge çok önemlidir. Nitekim o bildiğimiz baharat yolu üzerinde olan bölgelerden biri de yine burasıdır, bu bölgedir.
Hı hı.
Bu sebeple bu bölge tıpkı Afganistan'ın Uzak Doğu, Orta Asya açısından konumu ne kadar önemli idiyse ve oraya yönelik hala işte istikrarsızlık devam ediyor.
Evet.
Ve o bölgeyi bir dönem Sovyetler Birliği, işte bir dönemde Amerika Birleşik Devletleri hala o bölge üzerinde hesaplarını sürdürüyor.
Hı hı.
Çünkü coğrafi konumu önemliydi oranın.
Burası da aynı şekilde coğrafi konum itibariyle çok önemli. Ama bunun dışında özellikle uranyum noktasında ciddi yeraltı kaynağı var bu bölgenin. Zaten sömürüle sömürüle çoğu şeyi de alınmış durumda maalesef. Şu anda bir anlamda işte Afrika'nın eğlence kültürünü, efendim işte bu safarisini falan yaptıkları bir pozisyona düşürülmüş durumda. Ama bu bölgeler kesinlikle açlığa, sefalete gidecek kadar yoksul bölgeler değil ve çok kısa zamanda şu anda örneğin Kızılay'ın bir projesi var. Bu bölgeye çok geniş bir tarım alanını kiraladı. En son yapılan çalışmalarla konuşuldu ve Somali hükümetiyle, devlet başkanlığıyla böyle bir protokol imzalama aşamasına geliniyor. Bu kiralanan ya da devralınan bölgede tarım çalışmaları yapılacak ve oradaki çiftçiler eğitilip tohum ve altyapı çalışmaları da verildikten sonra bu bölge o ülkenin insanlarına teslim edilecek. Yani yine balıkçılık çok önemli, hayvancılık çok önemli. Bahsettiğim yeraltı kaynaklarının bir kısmı hala maalesef işlenmiş değil, çok önemli. Ve şu da söyleniyor ama kesin bir bilgi değil. Somali'nin özellikle zengin petrol yataklarının olduğu, çünkü hemen karşısı bildiğimiz petrodolar ülkelerinin bulunduğu bölgeler ve o bölgede de petrol olduğu, bu sebeple de maalesef bu bölgenin hep böyle bahsettiğimiz küresel güçler tarafından ele geçirilmeye çalışıldığı yönünde de bilgiler var.
Allah kardeşlerimizi rahatlatsın diyelim.
Amin. Amin.
Bugün sizden çok şeyler dinlemiş, öğrenmiş olduk.
Evet.
Aslında içimizi rahatlatmanızı bekliyorduk ama içimize siz ateş düşürmüş oldunuz. Bunun da böyle olmasında şüphe yok, fayda var. Ben kendi adıma söyleyeyim, bazı anlattığınız noktalardan çok etkilendim. Yani çok zor şartlar altında yaşayan bir insan topluluğu var. Yiyecek şey bulamıyorlar, barınma şartları çok zor, sağlık ihtiyaçları var. Buna rağmen bu insanlar oruç tutuyorlar, teravihi hatimle kılıyorlar, kendi değerlerini tam anlamıyla korumaya çalışıyorlar. O bölge üzerinde hesapları dönen bir sürü küresel güçler var, insanlar var. Bununla beraber daha mütevazı şartlarda hizmet etmeye çalışan, yardım elini taşımaya gayret eden sizin gibi gönüllü kuruluşlar var. Allah gayretlerinizi çoğaltsın.
Amin. Çok teşekkür ederim.
İnşallah bunların semerelerini, meyvelerini görmeyi nasip etsin diye dua edelim.
Sağ olun. Amin. Amin.
Değerli dostlarımızla beraber bizler de elimizden gelen her türlü desteği inşallah vermeye gayret edelim.
Cümlemiz. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Dost TV'ye tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Sağ olun.
Değerli dostlarımız, bu gece AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Yeryüzü Doktorları üyesi Sayın Dr.Murtaza Yetiş bizimle birlikteydi ve 2-3 gün önce gelmiş olduğu Kenya'dan, Somali'den izlenimlerini bize aktarmış oldu.